Evet, hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün Turmoil'in yeni bölümündeyiz. İki kere hemen gideceğim şeye çıkarmaya. Ondan sonra da başlayalım. Evet. En son tarama şeyini yapmıştık. Bak şöyle tarayabiliyoruz tarayıcıyla. Tamam. Tamam. Bak. Kocaman bulduk, gördün mü? Hemen hemen bunu çıkarmaya başlayalım. Yine 200, 200, 400 paraya daha hızlı bir şekilde gördük. Ve büyük bir yer, yıllık mı bakalım? Oo, yıllık. Buradan parayı vuracağız şimdi. İyi izleyin. Bir tane de şuraya attım. Aynen şu sağ sola gitsinler, satışlarımızı yapsınlar. Paramız da gelsin. Bu şey çok büyük. Buraya ben hemen bir tane daha atacağım. 2 aynen. Şurada bir tane daha bulduk. Burada iki tane daha bulduk. Ne yapıyorsun? Satış yap ya. Evet abi, biraz hızlı satış yapmam lazım şu anda. Çünkü bütün petrol şeylerinin yerini gördük. Artık onları çıkarma vakti. Şöyle bir, şöyle iki. Evet. Buradan iyi bir para artık alırız diye düşünüyorum.
Şöyle şuraya da bir tane tarayıcı atmak istiyorum. Evet, hemen 350 paramız olsun. Tabii şimdi biraz daha para lazım. 274 lazım. Tamam, onu da açalım. Şu sağda bir tane daha var. Bu küçük olduğu için at sayımı 10'a çıkarmak istiyorum. Bir tane de adam atayım hadi, o da gezinsin. Evet, birazcık para biriktireyim, öyle at ve silo koyacağım. Evet, çok ucuza gitti şu an, şey oldu. 59 60 70 olacak. İki tane atımla, 3 tane atımla hadi satış yapayım. Silolar fullendi çünkü. Yeni silo koymam lazım. Buna da param yetmiyor şu anlık. Nerede buldu? Aa. Evet. Diğer tepede buldu muhtemelen. Orayı araştırmamıştım ya. Şu anda bütün atlarla bir satış yapayım. Biraz daha at almam lazım. Bütün satışları yap. Bütün. Böyle şey bulmuşuz. Bırakır mıyım hiç? 1.30'dan.
Ben şuraya bir tane daha çıkarıcı atmak istiyorum. Şuna. Bunları da level 2 yapalım. Sağ taraf daha mı yüksek olacak şimdi? Sağ tarafa satış. Evet bak sol altta bir tanecik kalmış. Parasını bile çıkarmayacak da. Atayım ya, ne olacak. Şunu da şuna bağlayayım. Orası bitmiyor. Hala bitmedi. Bakın 21.000, 22.000 yine o kadar harcama yapmamıza rağmen karımız. Daha Haziran'dayız. Ben buna 1000 lira harcayacağım ama parasını çıkarmayacak. Şuraya bir tane daha çıkarıcı atayım. Şunu çıkarsın o da. Evet, satışlarımı durdurdum. Muhtemelen bütün araziyi çıkartacağım. Başka herhangi bir yer kalmadı. Hatta bir tane de arayıcım vardı ama bir tane daha atayım ben. Bulamamış o belli ki.
Evet. Sol taraf yine çıkacak herhalde. Oraya satışımı yaparım. Siloları koyduğumuz iyi olmuş. Evet, 90. Temmuz'dayız. 1 olduğunda satışa hemen başlayacağım. Ben şimdi satışı başlatıyorum. Bütün hepsi bir boşaltsın içini. Zaten daha da çıkarmıyoruz artık. Silolardakileri satacağız. Yine yüksek bir miktar paramız olacak. İyi bir kar yapacağız. Bakalım ne kadar olacak. 40 bini geçecek. %100 geçecek. Ama ne kadar geçecek onu bilemiyorum tabi. Sağ taraf sanki bir yükseliyor gibi. 1.498 99 1.3 1'e 1.3. Evet, hepsini sağa çektim. Zaten bütün silolardakiler de bitti. Bir tek şu en alttaki çıkaran kaldı. O da ne kadar sürecek? Bu da büyük bir yermiş ama bitti. 44.000 mi? 43.500 dolarla araziden çekiliyorum. Seviyeyi de durduruyorum. Bir tane kalmış. Onu da bulamadık ya. Erken çekilme bonusu da 1000 dolar aldım. 51.000 param oldu. 42.000 karım oldu. Bunun hemen boyutunu satın alacağım. Buradan genişlik satın alacağım. Buradan da bunu satın alacağım. Derinlik 2 neydi? Gerek yok. Hız 2, köstebek de şey zaten. Tamam, paramı harcadım. Arazi açık arttırmasına girelim. Başlayalım. İlk ben mi seçeceğim? Sağ yukarıyı ver.
Oha. 4000 dolar verdiler lan. Evet. Buraya da gidelim. Burayı da çıkartalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Tamam. Ya bir bırak beni artık. Oy eyvah eyvah. Dur. Hiçbir şey çıkmadı ya. İki tane görüyorum da onlar da şey yani. Küçük. Buradan batacağız galiba. Burası çok az. <sighs> Yani baksana minicik şey ya. Kendi parasını çıkarmayacak o. Sola satışları devam ettireyim. Bir 350 olsun da. Abi şuraya filoyu koy ya. Satış falan yapmıyorum. Çıkarsın. Ama satış yapmazsam da nasıl şey yapacağım? Biriniz satın. Biriniz satın. Diğerleriniz depolayın. 0.58 çünkü çok az. Baksana 56, 55. Şuraya gitmek için 400 para istiyor. 300 verip 100 verirsem yine aynı şeye denk gelecek. 0.52 çok az ya. Satma. Sağ taraf yükselecek. Sağ satalım. Aynen 54 oldu. Sol da yükseliyor, sağ da yükseliyor gerçi de. Yani burası çıkarmayı bitirdi. Param kalmadı. O yüzden 350 lazım acilen. Başka hiçbir şey harcama yapamam. Bir de 190 lazım şimdi.
Evet, bakalım. Umarım yetişir. Yetişti. İki yeri çıkartıyoruz artık. Daha 2 ay geçti. Çok yavaş başladık. O biraz sıkıntı. 1.10 artık hepsini satabilirim. 1.10, 1.12. Baksana sağdaki bitti. 600 param olsun, şuraya araştırma atacağım. Of. Bulduğumuz şeye bak. Çok iyi oldu bu. Hemen petrol istasyonu atacağım oraya. Ah parayı hadi ya. Biraz satış hadi. 126 diyor. Şöyle sola doğru yaptım ki iki tane buradan uç vereceğim. Üçüncüyü veremiyorum. 250 param olsaydı iyiydi. Şuraya birini satış yapayım. Benim bunu her şekilde yükseltmem lazım. Bir yanına bir silo koyup yükseltsem daha iyiydi aslında ama olsun, yapacak bir şey yok. 0.26 ne ya? Vallahi çıldıracağım ya. 0.18. Ağam benimle eğleniyor ya. Vallahi billahi. Atlar da doldu. Taşıyacak. Daha fazla at koymam lazım bir an önce.
Gelen parayla direkt at alacağım. 14 tane atımız oldu. Al bir de şu geliştirmeyi de yap. Uf. Evet, yapacak bir şeyim yok. Aa, 3. level de açık bende. Satış yapma, satış yapma.
Petrolde çıkarmıyorum. Bir dakika, silolar bitene kadar bir bekleyeyim de. Hadi işiniz ne hepiniz ya? Abi atlar bakmıyor ya. Taşma cezası alacağım. İki tane şeye de bakın, 25 tane atsınız. Yani. Başka da kalmadı ya herhalde. Aynen. Şu son iki yer. Onlar da bitiyor bak.
38.000. Yine 40.000 dolar yaptık. Başta yavaş başladık. Kötü başladık. Ama sonunda yine iyi kapatıyoruz. Ekim ayındayız. Evet. Araziden çekil yapıyorum Ekim ayında da. Hatta seviyeyi durdur da yapıyorum. Tamamen silip süpürmüşüz. Erken çekilme bonusu 1000, bütün petrolü bitirme bonusu 1000, bütün petrolü satma bonusu 1000, 3000 de oradan geliyor. 42.502 dolar karımız. Evet, şimdi ne yapacaktık? Boyut 2 diyor. Hadi bunu alayım. Taşkın ölçer 20.000. Gereksiz pahalı. Sayaç 4. Gerek yok ki buna. Hız. Ver. Hızı ver. Buradan alabileceğim bir şeyim yok. Buradan alacağım bir şeyim yok. William. Faiz oranına gerek yok. Bunu ver. Gidelim açık arttırmaya. Başla dedim. Ya deniz kıyılarından devam edeceğim ben full. Kıyılar iyidir. İyi, güzel. Kimse bana ses etmedi. Ya bu arada hadi şunu da yapayım. Yapılmış olsun ya. Ver. Haydi gidiyoruz. Aa, bir dakika, hemen oyunu durduruyorum. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde tam buradan devam edeceğim. Çünkü arka arkaya çekiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.